Herkese merhabalar arkadaşlar. Cepmarket YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet Barış abi, bugün elimde iki tane şarj adaptörü var. Şimdi bunlar iPhone'un şarj adaptörleri. Şimdi sana şöyle bir sorum olacak abi. Ben iPhone orijinal şarj adaptörünü nasıl ayırt edebilirim? Bunun hakkında bilgi alacağız senden.
Hangisi orijinal, hangisi yan sanayi?
Evet, aynen öyle. Bununla alakalı.
Evet, hemen uzmanlık alanımız olduğu için.
Evet.
Öncelikle bu zaten orijinal belli.
Hı hı.
129 TL fiyat etiketi var. Ama hiçbir zaman fiyata aldanmadan şöyle basit bir yöntemle anlayabiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Paketlemesi mükemmel olması lazım.
Hı hı.
Şurada bir şeffaf sticker var. Bunun olması lazım.
Evet.
Ondan sonra daha sonra vakumu açtığımızda
Evet.
aynen bu şekilde sarılı olması lazım. Bakın şöyle.
Hmm. Bu seri numarası mı üzerindeki abi etiket?
Ve şöyle. Aynen. Burada mutlaka bir seri numarası olması lazım.
Hı hı.
Bunu çıkartıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bunun üzerine şeffaf böyle rakı beyazı flu bir etiket vardır.
Evet.
Bunun olması lazım.
Hı hı. Evet.
Bir de çok basit bir yöntem var. Onu rica edeyim.
Evet.
İkisini tarttığımızda mutlaka orijinal şarj aleti yan sanayiye göre daha ağır olacaktır.
Ha.
İstersen bir bak. Sen de tart.
Yani şey olarak evet, bir deneyelim. Evet, çok net ağırlık farkı var tabii aralarında.
Evet. Gramaj farkı var. Yani burada mesela bir hassas terazi olsa en az 10 gram, 15 gram fark eder.
Evet. Evet, gerçekten şeyi var.
En az.
Fark ediliyor yani böyle elimize aldığımızda.
Evet. Bir de yan sanayide yapılamayan zor olduğu için bir özellik var.
Evet. Evet.
Bir hata var. Bakın tam şurada, bunu resimde gösterebiliriz zaten.
Evet. Hı hı.
Tam şurada içinde bir kod vardır. Bu kod yan sanayide olmaz.
Evet.
Yani şarj aletinin buradan içine bakıyoruz arkadaşlar, şu şekilde kodu görebiliyoruz.
Hmm. Onu evet direkt okuyabiliyoruz oradan.
1K 1088 vesaire.
Buna bakıyorum. Bu da çünkü bayağı yakın şekil olarak.
Onda yok, olmaz. Onda olmaz. Evet.
Evet, bunda öyle bir kod yok. Bu herhalde çok yapılamayan bir şey yan sanayi ürünlerde.
Aynen. Aynen.
Ha, evet, buradan kodu direkt görebiliyorsunuz zaten.
Görsel, evet.
Bu herhalde en ayırt edici özelliği.
En belirgin özelliği. Yani bunları kontrol ederek şarj aleti aldığınızda, almadan önce ve aldıktan sonra kendinizi güvence alabilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı. Evet. Evet, çünkü piyasada böyle orijinal diye satılan yan sanayi ürünler de var.
Tabii tabii, bak mesela renklere bile bak. Kalitesi farklı yani.
Evet, çok fark ediyor yani renk olarak da, ama tabii çok iyi taklit edilen ürünler de olduğu için böyle bir bilgi vermek istedik.
Var var. Mükemmel imitasyonlar var, evet.
Hani en belirgin özelliği arkadaşlar bu USB kısmındaki seri kodu. Bunu unutmuyoruz ve ağırlık farkı da var hani aralarında.
Evet. Aynen.
Bu şekilde iPhone'un orijinal adaptörünü anlayabilir, satın alabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Umarız yararlı bir video olmuştur sizin için. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki Barış abiye soruyoruz videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.